Esenlik olsun sevgili kardeşler. Doğuş bayramımız hepimizin kutlu ve mutlu olsun. Evet, acaba Doğuş Bayramı'nın mesajı nedir? Niye biz bu akşam e, Doğuş Bayramı kutluyoruz ya da Noel kutluyoruz? Tabii ki internette biraz araştırma yaptım. Acaba bu e, Noel bayramı neyle ilgilidir? Ve insanlar genellikle şöyle derler. Noel, aileniz ve arkadaşlarınızla muhteşem bir zaman geçirmekle ve bir ömür boyu sürecek mutlu anılar yaratmakla ilgilidir. Eh, mutlu Noeller. Noel zamanında kişiler birbirine sevgi, sevinç ve barış dilerler. Benim de senin için dileğim budur. Mutlu Noeller. Kardeşler, Noel'in mesajı bu mudur? Noel aile, arkadaşlarla zaman geçirmekle mi ilgilidir? Noel hediyelerle mi ilgilidir? Tatil ya da Noel babayla mı ilgilidir? Noel aslında İsa Mesih'le ilgilidir. Sadece İsa Mesih, başka hiçbir şey. Noel gecesi Tanrı beden alıp yeryüzüne geldi ve insanlar arasında dolaştı. İnsanlık tarihinde en büyük anılardan biri olarak yerini aldı. Bütün tarihte en önemli olay Mesih'in yeryüzüne gelmesidir. Yüce Tanrı, Yüce Tanrı'nın kendisi o gece aramıza geldi. Ve bizler bu akşam Mesih'in doğduğu kasaba Beytlehem'i bir daha ziyaret edelim. Ve gerçeği bu akşam yüreklerimizde canlandıralım kardeşler. O geceyi canlandıralım. İsa Mesih Meryem aracılığıyla o gece doğdu. Onun doğuşuyla ilgili birkaç mesaj bildirildi. Ve bu akşam biz e, üç değişik mesaja bakacağız birlikte. İlk olarak melekler tarafından bildirilen bir mesaj. Okuyalım bakalım melekler acaba e, e, bakire olan Meryem'e nasıl bir mesaj bildirdiler? Luka ikinci bölüm ayet on ve e, on bir okuyalım kardeşler. Bakın ne diyor melek. Melek onlara korkmayın, yani çobanlara korkmayın dedi. Size bütün halkı çok sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün size Davut'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. Melek bir sevinç mesajı müjdeliyor. Bu çok sevindirici mesaj ya da haber bütün halk için, yani evrensel bir mesaj. Herkesi sevindirecek bir haber. Neden? Çünkü Davut'un kasabasında Beytlehem'de bir kurtarıcı doğdu. Bu kurtarıcı da İsa Mesih'tir. İsa ismi kurtarıcı demektir. İsa'nın nasıl bir kurtarıcı oluyor o zaman kardeşler? Nasıl bir kurtarıcıdır İsa? İsa bizleri neden kurtarıyor? İşsizlikten mi? Açlıktan mı? Fakirlikten mi? Hayır.
İsa bizleri günahtan kurtarmak için geldi kardeşler. Melek Cebrail Meryem'in Meryem'e ne dedi biliyor musunuz? Matta birinci bölüm yirmi birinci ayette bunu okuyoruz. Ne diyor? Meryem bir oğul doğuracak, adını İsa koyacak. Çünkü halkını neden kurtaracak? Günahlardan kurtaracak. Yani İsa Mesih insanları günahlarından kurtaracak. Günahın karanlığından kurtaracak. Günahın zincirinden kurtaracak. Günahın köleliğinden kurtaracak. İsa Mesih böyle bir kurtarıcıdır kardeşler. Ve iki bin yıl önce yeryüzüne bir kurtarıcı geldi. Nasıl bir kurtarıcı? İnsanları günahlarından kurtaracak bir kurtarıcı. İncil'e göre herkes günah işledi. Böylece Allah'ın yüceliğinden yoksul kaldı. Daha başlangıçta Tanrı Adem'le Havva'yı yarattı. Ve günün serinliğinde Tanrı diyor Adem'le konuşuyordu, yürüyüp konuşuyordu. Tanrı Adem'e ilgili, Adem'e iyiliği ve kötüyü bilme ağacından yeme dedi. Çünkü yediğin gün kesinlikle ölürsün. Adem'le Havva ne yaptı? Yüce Tanrı'nın sözünü dinlemedi. Ona boyun eğmedi. Ve yasak olan meyveden yediler. Böylece günah yeryüzüne geldi. Gözleri açıldı. Çıplak olduklarını gördüler. Utanç geldi. Kendini örttüler. Ayıplarını örttüler. Korku geldi. Tanrı'dan saklandılar. Ölüm geldi. Çünkü günahın ücreti ölümdür. Sonsuza kadar Tanrı'dan ayrı yaşamaktır. İşte İsa Mesih bunun için geldi. Bizi günahın ölümünden kurtarmak için ve bunu çarmıhta ölerek gerçekleştirdi. Onun ölümüyle bizler sonsuz yaşam alıyoruz. Ne kadar harika bir haber değil mi? Ve bu Noel bayramın mesajı da budur. Yeryüzüne bir kurtarıcı geldi. İşte bu bütün dünyayı sevindirecek bir mesaj ya da haberdir. Bu seni kişisel olarak sevindirecek bir mesajdır. Yeryüzüne bir kurtarıcı geldi. Sen bu kurtarıcıyı tanımak istiyor musun? Ve İsa sadece bir kurtarıcı değil, aynı zamanda Rab ve Mesih'tedir. Yani Mesih meshedilmiş ya da başına yağ sürülmüş demektir. Aynı zamanda İsrail'in kurtarıcısı ve bütün peygamberlikleri yerine getiren kişidir. İsa bedende görülen, Tanrı anlamına gelen Rab'dir kardeşler. Bu yüzden bütün yüceliği ve övgüye layıktır. Kardeşler, Tanrı'nın kendisi yeryüzüne geldi. Ne kadar sevindirici bir haberdir bu. Ve bu akşam hepimiz sevinçle coşalım ve Rab olan Mesih'e yücelik sunalım. Amin.
Melekler Rab'be yücelik sundu. Bakın melekler Rab'be nasıl yücelik sundular. Luka birinci bölüm ayet on üç ve on dört şöyle diyor. Birdenbire meleğin yanında göksel ordulardan oluşan büyük bir kara-, topluluk belirledi. Tanrı'yı överek en yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun dediler. Onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun. Amin. Ne kadar büyük sevin-, ne kadar büyük ve sevindirici bir haberdir bu. Yeryüzüne bir kurtarıcı geldi ve Rabbin hoşnut kaldığı insanlara bu kurtarıcı sayesinde, e, esenlik sunuluyor. Ne kadar harika. İkinci olarak bir bakalım çobanlar tarafından bildirilen mesaj neydi? Çobanlar sosyal açıdan herkes tarafından dışlanmıştı. Hiçbiri onlarla uğraşmak istemezdi. Halk onları önemsiz görürdü. Ama kardeşler hamdolsun İsa Mesih böyle kişiler için geldi. Ve dünyanın en önemli haberi ilk olarak kime bildirildi biliyor musunuz mu kardeşler? Soylu kişilere değil, kraliyet, krallara değil ama çobanlara, herkesin gözünde önemsiz görülen kişilere, e, verildi. Ve bu akşam bizlere, bizler için çobanlar tarafından bir itaat etme mesajı var. Bakın ayet on beşte ne diyor? Melekler yanlarından ayrılıp göğe çekildikten sonra çobanlar birbirine hadi Beytlehem'e gidelim. Rabbin bize bildirdiği bu olayı görelim dediler. Aceleyle gidip Meryem'le Yusuf'u ve yemlikte yatan bebeği buldular. Bu kişiler aldıkları mesaja itaat ettiler. Olabilirdi sadece ah ne kadar güzel bir haber deyip orada durup kalsınlar. Ama onlar aceleyle yola koyuldular. Hadi, hadi Beytlehem'e gidelim. Ve gidip yemlikte yatan bebeği buldular. Çobanlar gökten gelen mesaja itaat ettiler. Sonra bu mesajı ne yaptılar? Herkese bildirdiler. Bakın ayet on yedi ne diyor? Onları gör-, onları, e, görünce çocukla ilgili kendilerine anlatılanları bildirdiler. Bunu duyanların hepsi çobanların söylediklerine şaşıp kaldılar. Çobanlar Mesih'le ilgili haberi herkese anlattı. Bir Mesih imanlısı olarak bizler için harika bir fırsattır. Biz de aynı çobanlar gibi gidip herkese Mesih'le ilgili mesajı anlatalım. Dünyaya bir kurtarıcı geldi. Ve bu kurtarıcının gelişini herkese söyleyelim. Çünkü bu kurtarıcı sıradan bir kurtarıcı değil. Ama dünyanın günahını ortadan kaldıran, bağışlayan bir kurtarıcı. Kardeşler, bu sevinç getirici haberi herkese iletelim. Amin. Ama dikkat edersek ayet yirmide çobanlar kendi sürülerine geri döndü. Ve durumları hiç değişmedi.
Onlar hala çobandılar. Hala herkes tarafından dışlanmış kişilerdi. Hiçbir değişiklik yoktu. Her şey olduğu gibi devam ediyordu. Fakat onların yürekleri değişti. Bu kişiler Tanrı'yı yüceltip överek geri döndüler. İsa Mesih insanların hayatında nasıl bir fark yaratıyor? Nasıl? Onun amacı insanların yüreklerini değiştirmek ve günahın karanlığından kurtarmaktır. Ve bunu kendi lütfu aracılığıyla, lütfu sayesinde yapmaktadır. Hak etmeyen kurtuluşu hediye olarak alıyoruz. Bu yüzden Mesih'i yüceltmeye öğrenelim ve hayatımızda onu onurlandıralım. Ve son olarak ayet yedide hancının sertleşmiş yüreğinin mesajına bir bakalım. Onlar oradayken, yani Meryem ve Yusuf oradayken Meryem'in doğuma vakti geldi. Ve ilk oğlunu doğurdu. Onu kundağa sarıp bir yemliğe yatırdı. Çünkü ne diyor? Handa ona yer yoktu. Burada bahset, bahsedilen kötü bir niyet e, yok. Fakat kim gece yarısı doğum yapacak hamile bir kadını sokakta bırakır ki? Bu hancının ne kadar sert bir yüreğe sahip olduğunu gösteriyor. Dünyanın kurtarıcısına, Mesih'e kalacak yer yoktu. Maalesef insanlar ona misafirperverlik göstermedi. Doğuşundan ölümüne kadar insanlar onu dışladı. Onun söylediği mesajı birçok kişi reddetti. Halk onu çarmıha ger diye bağırdı. İnsanlar yüreklerinde günahları ortadan kaldıran kurtarıcıya yer vermedi. Eğer bu akşam buraya, yani eğer bu akşam bu mesajı ilk defa duyuyorsan kendi yüreğine bir bak. Mesih'e orada yer var mı? Eğer varsa ne mutlu sana. Eğer yoksa bu akşam lütfen dua et. Gücü her şeye yeten Rab yüreğinizi açsın. Çobanların his ettiği o coşkuyu, sevindirici sevinci tadın. Hancının ilettiği mesaj bir ayrılık mesajıydı. Kendisini sıcacık, yumuşacık, tertemiz yatakta yatarken Mesih soğuk, temiz olmayan bir yerde, yemlikte yattı. Hancının Mesih'i reddetmesi onun çobanlar gibi sevinç bilmemesini engelledi. Büyük ihtimalle onun kurtuluşunu da engelledi. Sonuç olarak bu Noel mesajını düşünürken çobanlar gibi meleklerin mesajını aldığımızda emin olmamız gerekir. Ta ki bizler de onlar gibi Tanrı'yı övüp ne yapalım? Yüceltelim. Ve bu akşam senin hayatında hangi mesaj konuştu? Hangi mesaj? Melekler gibi insanlara sevindirici bir haber iletmek mi?
Onları Mesih'e yönlendirmek mi? Veya çobanlar gibi yüreğin Mesih'in sevinciyle ve yüceliğiyle dolu olup her gün Rab olan Mesih'i, Mesih'le yeni bir adım atmak mı? Yoksa hancı gibi hayatında, yüreğinde Mesih'e yer yok mu? Bu akşam hangi mesaj seni en iyi tarif ediyor? Kardeşler, ben hancı gibi sertleşmiş bir yüreğe sahip olmak istemiyorum. Ben melekler gibi ins- insanlara kurtarıcı olan Mesih'e yönlendirmek istiyorum. Çobanlar gibi yüreğim her gün günahları kaldıran kurtarıcıyla coşsun istiyorum. Her gün Rab olan Mesih'le adım atmak istiyorum. Bu akşam sen karar ver. Hayatında nasıl bir yenilik yaratmak istiyorsun? Hamdolsun kurtarıcımız doğdu. Yeryüzüne bir kurtarıcı geldi. Ve bu kurtarıcı olan, Rab olan, Mesih olan İsa Mesih'tir. Ve o insanları günahlardan kurtaran kurtarıcıdır. Ve bu akşam bu Noel bayramında bizler bunu kutluyoruz. Tanrı insan oldu, aramızda yaşadı. Öyle ki günahlarımızdan e, kurtuluş bulalım. Günahlarımızın affına kavuşalım. Mutlu Noeller. Esenlikle kalın.